Selamünaleyküm. Bu ana kadar birçok güzel koku yaptık, birçok karışım yaptık Allah'ın izniyle. Ama en önemli olan bir konu var. Koku neye faydası var? Sadece sünnet olduğu için mi kullanıyoruz ya da faydaları nelerdir? Koku hakkında bu konuda çok fazla bir bilgi vermedik. Hatta bir arkadaş, çok akıllı kendini zanneden bir arkadaş bir yorum yapmış. Koku İslam'da yok, dinde yok, bu kokuyu nereden çıkardınız gibi inşallah. Ben size koku hakkında çok kısa, güzel, öz bir bilgi vereyim inşallah. Çok basit olarak şöyle söyleyeyim. Bir insan en basit ormana gittiğin zaman çam kokusunun insanı ferahlattığını, böyle çok zindelik verdiğini görürsün. Çam kokusundan örnek veriyorum. Normal bir vanilyadır, yasemin kokusunun tıpta da baktığın zaman stres atan, antidepresan böyle insana faydalı olduğu yönü de var. Bunu da bu şekilde kullanıyor kokularda. Kokuyu günler hayatta baktığımız zaman mesela bir sara hastası bayıldığı, düştüğü zaman hemen ne yapıyoruz? Bir tane soğan kesip soğanı koklattığı zaman kendine geliyoruz ve geliyor da. Ve bunun gibi daha birçok örneklerde de koku hayatımızın hemen hemen her karesinde var. İlk önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zaten kullandığı için kesinlikle hiçbir şekilde bir sorgulama zaten yapmıyoruz. Ama hadi merak ediyoruz, kokuyu anlatmak istiyoruz ya bunun içinde neler var diye baktığımızda hem sünnet olması hasebiyle hem de ruhumuza, bedenimize, her şeyimize faydası olması yönünden koku çok önemlidir Allah'ın izniyle inşallah. Hatta bir tane ablamız geldi, meditasyon işi yapıyorum diyor. Kokuların diyor çok çok faydaları var insanın diyor, hem ruhuna hem bedenine diyor. Hatta bir ablamız daha geldi. O da bu dedi, gül dedi, yağı dedi, insanın dedi farklı dedi, ruhunu mu dedi, bedenini mi dedi ya da bu görünmeyen dedi, üç harflilerle alakalı bir konu mu dedi, bir şeyler dedi dağıtıyor dedi. Yani kime bakıyorsam herkesin şu an bir kokuya bir eğilimi var. Yani güzel koku kullanmak sünnettir Allah'ın izniyle. Hem ahir zamanda bir sünneti yaşamak 70 şehit sevabı var. Biz bunu yapıyoruz. Bizim kendi karışımlarımızda da zaten gül yağı içinde var. Allah'ın izniyle hem insanın hem dünyalık hem de ahiretlik fayda bulabileceği çok güzel bir iş yapıyoruz. Özel karışım koku hazırlıyoruz. Denemiyorsanız da mutlaka deneyin. Koku kullanmıyorsanız da koku kullanın. Parfümlü de eğer bir koku kullanıyorsanız inşallah onları da alkol olanları terk edin Allah'ın izniyle. Allah razı olsun.